Sonunda. Sonunda öldü o pislik. Ya birine daha zarar verecek diye o kadar korkuyordum ki.
Korkma güzel gözlüm. Geçti bitti hepsi.
Pilot. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne? İlhan baba mı? Artık gizli gizli de mi görüşemeyeceğiz Duygum?
Yok, o değil de.
Ya o değil de ne peki? Söylesene Duygum, çatlatma adamı bak. Telaşlandırma beni.
Ben senden bir şey sakladım.
Ne? Benden bir şey mi sakladın? Niye?
Ya biliyorum aramızda gizli saklı olmayacak diye konuşmuştuk. Ama ben seni korumak için öyle yaptım.
Ya ne diyorsun sen Duygum? Ne koruması? Benden ne sakladın Allah aşkına?
Uygar. Ali Hoca Uygar'ın yerini Sevda'dan değil, benden öğrendi.
Vay şerefsiz. Sana mı gelmişti yoksa? Bana bak, sana zarar verdi mi Duygu?
Yok, yok, yok. Bir sakin ol, dur. O değil. Vedat.
Sen. Vedat mı?
Vedat'ı Uygar'la konuşurken gördüm.
Vedat. Benim kardeşim Vedat. Uygar'la konuşuyordu yani, öyle mi?
Pilot bak lütfen. Sakin olacaksın, tamam? Ha, Vedat'la benim yüzümden aram bozulursa kendimi asla affetmem.
Yok, merak etme. Sadece konuşacağım. Zaten kardeşim, başka ne yapabilirim ki? Ulan Vedat. Ulan Vedat. Yine ne işler çeviriyorsun lan sen? Ama görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz.
Sonunda vakit geldi baba. Mezarında rahat uyu.
İşte geldim. Söz verdiğim gibi karşındayım Vedat. Artık şu açık kalan defteri kapatalım mı?
Açma sen telefonunu, açma. Açma. Yüz yüze gelince nasıl kaçacaksın bakalım. Bana bunun hesabını vereceksin Vedat. Bunun hesabını vereceksin.
Ah be Ali, bir açsan. Sana o kadar güzel bir haber verecektim ki. Çok şükür.